Selamlar arkadaşlar, PlayStation Store'a yeni indirimler eklendi. Bu indirimlere bakacağız bu videoda. Temel seçimler yüzde yetmiş beş indirim fırsatı var. Buraya daha çok odaklanacağız. Çoğunlukla bu videoda yüz liranın üzerinde olan oyunlara yer vereceğim. Birkaç tane yüz lira altı oyun var. Onlar da büyük oyunlar olduğu için ekledim. Ama yüz lira altı oyunlar için daha ayrı bir video paylaşacağım. Yarın ya da sonraki gün. Ee, çok fazla sayıda bence bu fiyattayken alınması gereken oyun var. Size tavsiyem mümkünse iki yüz üç yüz lira arası, en azından iki yüz üç yüz lira arası bir bütçe ayarlamanız bu indirim dönemi için. Sıcak fırsatlar var, devam ediyor. Cadılar Bayramı devam ediyor. M L B Show herhalde dün ya da dün geç saatlerde ya da bugün eklendi, bilmiyorum. Büyük ihtimalle bugün eklendi. Haftanın fırsatında da FIFA yirmi dördün Ultimate Edition'ı var. yüzde otuz indirimle bin dört yüz lira. Benim şu anda tavsiyem şu olabilir. Eğer FIFA yirmi üç varsa sizde FIFA yirmi üçün içinden girip aldığınızda standart versiyonu bin liranın biraz altı, dokuz yüz doksan lira gibi bir şey oluyor. Eğer FIFA yirmi üç varsa ya da E A Play aracılığıyla FIFA yirmi üç oynayabiliyorsanız, e, o şekilde alabilirsiniz FIFA yirmi dördü. Şu anda en uygun fiyat bu. Bunun haricinde, e, belki Black Friday falan beklenebilir. En azından standart versiyonda ben bin liranın altı fiyatlar olacağını düşünüyorum. Bunun haricinde Demon's Souls yüzde elli indirimle üç yüz dokuz lira tavsiye edebileceğim oyunlardan bir tanesi. PlayStation beşin çıkış oyunlarından bir tanesiydi ve şu anda PlayStation beşe şimdiye kadar çıkan oyunlar arasında en iyi oyunlardan bir tanesi. İsminden olduğu gibi Souls-like türünde bir oyun. Hatta belki Souls-like'ı başlatan, Souls-like akımını başlatan oyun diyebiliriz. Ee, PlayStation üçe çıkmıştı bu oyun, onun remake'i. Ya da PlayStation Plus aboneliğiniz varsa oynayabilirsiniz. üç yüz lira şu anda, yani PlayStation Store şartlarında değerlendirirsek bu oyuna verilebilir. Far Cry'in standart versiyonu yüz kırk iki lira ve Far Cry altı daha doğrusu. Far Cry altının standart versiyonu yüz kırk iki lira. Şu anda diğer Far Cry oyunlarına kıyasladığımızda özellikle Far Cry beşin arkadaşlar Gold Edition iki bin lira falan oldu. Artık böyle iyice uçtu fiyatlar. beş yüz altmış dokuz lirada bu oyunun çok uzun süre kalacağını düşünmüyorum. Öte yandan ekstrada olan oyunlardan bir tanesi. Ee, bu arada çoğu oyunu ekstrada göreceksiniz. Bence bunun da bir anlamı var. Yani kataloğun aslında ne kadar zengin olduğunu da göstermek açısından önemli. Bu oyun haricinde Dead Island iki yakın zamanda çıkan, bu sene çıkan oyunlardan bir tanesiydi. yüzde otuz indirim var. Aslında çok fazla bir indirim değil. Yani bir sene önce bu şartlarda bu videoyu çekiyor olsaydım bu videoyu Dead Island ikiye eklemezdim açıkçası ama altı yüz doksan dokuz liralardan yine bu oyun bence yakın zamanda bin liranın üzerine çıkacak artık. bin iki yüz bin dört yüz lira bandına çıkacak.
Yani zam geldiği zaman dediğim gibi arkadaşlar artık altı yüz doksan dokuzluk oyunlar böyle sekiz yüz doksan dokuz falan olmuyor. Direkt iki katı oluyor. Eğer Dead Island ikiyi bekliyorsanız bence alınabilir. Öte yandan tabii önümüzdeki ay Black Friday'i bekleyebilirsiniz. Ee, ama Black Friday'e kadar zam olup olmayacağını bilmiyoruz. Yoksa aslında buradaki oyunların çoğu beklenebilir. Yani farklı versiyonları Black Friday döneminde gerçekten iyi indirimler oluyor. Ee, ama e, zam gelirse eğer, daha iyi indir-, indirimler olursa bile bu fiyatlara alınamayabilir. Gotham Knights'ın e, Deluxe versiyonu çok iyi indirim aldığı için ekledim. PlayStation Plus'a yeni eklenen oyunlardan bir tanesiydi. Bence hiç fena bir oyun değil. Burada da eğer aboneliğiniz yoksa ya da alayım dursun derseniz yüzde yetmiş beş indirimle iki yüz doksan dokuz lira. Resident Evil Village PlayStation dört ve beş versiyonu yüz otuz dokuz lira. Bu oyun şu anda çok uygun fiyatta satılıyor. Yani sadece ülkemiz gibi düşünmeyin arkadaşlar. Platform olarak da öyle. Yani şu anda bu oyun Xbox'ta daha pahalı, Steam'de daha pahalı, indirimli olmasına rağmen daha pahalı. PlayStation Store'da da bu fiyatta kalmayacağını düşündüm oyunlardan. O yüzden bence korku oyunu seviyorsanız e, ve hala oynamadıysanız bu oyunu almanızı tavsiye ederim. Assassin's Creed Valhalla ve Immortals Fenyx Rising. Öncelikle aslında Assassin's Creed Valhalla'dan başlayayım. yüz on yedi lira, yine artık son birkaç indirim diyebiliriz bu fiyatlardan görebileceğimiz. dört yüz yetmiş lirada, yani Ubisoft çünkü ara ara artık oyunlarını arttırmaya başladı. Yani bazı oyunların fiyatlarını arttırdı. Bu oyunda dört yüz yetmiş lira şu anda çok e, biraz uygun kalıyor açıkçası. yüz on yedi liraya tavsiye ederim. Özellikle hani şöyle söyleyeyim size, Mirage'la şimdi daha sonra çıkan Mirage'a göre bence Valhalla çok daha iyi bir oyun. Ee, o yüzden de rol yapma, aksiyon, macera, macera diyemeyiz ama aksiyon, rol yapma oyunu seviyorsanız bu oyunu bence hala oynamadıysanız deneyin, oynayın derim. Ya da alın, ileride oynarsınız. Star Wars Jedi Survivor <laughs> Deluxe Edition bin iki yüz liraya anca düştü şu anda. bin yedi yüz lira normalde paketin fiyatı, yüzde otuz indirim var. Bunu biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. Bence standart versiyon, bu da çok pahalı ama belki bir yüzde kırk falan olursa işte bir bin liranın altına inme durumu var Black Friday'de. Yoksa şu anda yani şöyle bana mantık olarak şöyle geliyor. Yani şu anda bin iki yüz liraya zaten alan birisi bin dört yüze çıktığı zaman e, alabilirdi. E, o yüzden şu anda çok bir fırsat diyemeyiz ama yani aslında oran olarak fena değil. Yani bu kadar yeni, bu kadar ses getiren bir oyunda yüzde otuz indirim fena değil ama hala biraz pahalı. Assassin's Creed Origins yüz lira altında bazı oyunlar olacak demiştim. Nadir oyunlardan bir tanesi. Şu anda elli beş lira arkadaşlar. yüzde seksen altı indirimle e, katalogdaki Assassin's Creed oyunlarını bence oynayın. Hepsi birbirinden bence kaliteli. Güzel oyunlar. Assassin's Creed'in Gold versiyonu var burada. yetmiş bir lira onun da fiyatı. Bazı e, ek içerikler var. Sezon Pass gibi.
E, Tekken yine yüz lira altında olan bir başka oyun şu anda katalogda var ama e, elli bir lirayken alınabilir. Eğer karşılıklı dövüş oyunu seviyorsanız. Aslında e, katalogda olan oyunları biraz da şöyle değerlendirmek lazım. Aboneliğiniz bittiği zaman bu oyunlarınızın, bu oyunların elinizin altında olması, yani bu şu anda e, atarsanız kenara, ki normalde ben bakın PlayStation'la ilgili indirim videolarını bayağıdır paylaşıyorum, yani kaç senedir bilmiyorum ama ha, ilk defa böyle bir ileriye dönük bir birikim şeyi düşünüyorum. Normalde çünkü mantalite olarak şöyle, aslında bir sene sonra bu oyunların daha ucuz olması lazım. Fakat e, diğer platformlarda görüyorum. Hemen zaten gün içinde yetişebilirsem belki Steam'le ilgili de bir video paylaşacağım. Ee, işte Nintendo'yu görüyorum, Xbox'u görüyorum. Artık yani zaman geçtikçe normalde teknolojinin mantık olarak ucuzlaması lazım ama bizde böyle olmuyor. O yüzden de e, yani ilerleyen zamanlarda olduğu mesela iki bin yedi yüz lira, iki bin üç yüz lira abonelik yenileyemediğiniz zaman bu oyunlar işte o zaman kıymetli olabilir ama dediğim gibi yine size bağlı. Yani tabii karşılıklı dövüş oyunu hiç sevmiyor da olabilirsiniz. Assassin's Creed Odyssey benim çok beğendiğim oyunlardan bir tanesiydi. Assassin's Creed oyunlarından bir tanesiydi. Şu anda katalogda var. yüzde seksen indirimle yüz on dokuz lira. Bu fiyatta da çok uzun kalacağını düşünmüyorum. Fakat Odyssey'in bence Ultimate versiyonu almak daha mantıklı. Çünkü Ultimate versiyonda ne zaman zaten indirime girse hep bu paketi öneriyorum. Oyunun iki tane ana hikaye bölümü var. Sezon pesi var. İşte Deluxe paketi var ayrıyetten. Ve iki tane asıl sebep bu. otuz lira fark verdiğinizde iki tane de Assassin's Creed oyunu gelmiş oluyor. Assassin's Creed üç Remastered ve Liberation Remastered. Bu oyunlar için bence standart versiyonu almaktansa Ultimate versiyonu almak çok daha mantıklı. Watch Dogs Legion şu anda yine bu da katalogda olan oyunlardan bir tanesi. yüzde seksen beş indirimde yetmiş lira. Biraz gizlilik öğeleri de olan işte cihazları hacklediğiniz bir aksiyon macera oyunu. Londra'da geçiyor. Belki bu sebepten <laughs> ben bu oyunu seviyorum. Çok böyle çok beğenilmedi. Yani çok beğenilmedi derken hani yetmiş civarında, yüz üzerinden yetmiş gibi notlar bence çok kötü değil ama insanların beklentisi daha yüksek Watch Dogs oyunlarından. Lego Star Wars The Skywalker Saga lüks sürümü, yani e, deluxe versiyonu yüzde altmış yedi indirimle iki yüz otuz lira. Son zamanlarda bu e, Lego oyunlarına biraz daha eğildim. Hakikaten hepsi neredeyse belli kalitenin üstünde oyunlar. Hani bu yaşta bunu söylemek biraz tuhaf mı oluyor bilmiyorum ama e, diğer Lego oyunlarında da indirim var. Lego oyunlarına bir bakın derim. Çok uygun fiyata, yani yirmi otuz liralara satılan oyunlar falan var arkadaşlar. Hani abonelik yoksa şu anda Plus aboneliğiniz yoksa uygun fiyata bir şeyler arıyorsanız gerçekten özellikle iki kişi, yani beraber arkadaşınızla kardeşinizle falan oynamak için ya da çocuğunuz varsa Oynamak için en iyi alternatiflerden bir tanesi. Ben burada en pahalı Lego oyununu aldım. Battlefield bir şu anda indirimsiz hali bile arkadaşlar oyunun yani yüz lira. Bu fiyatta uzun süre kalmayacağını tahmin etmek zor değil herhalde. yüzde altmış beş indirimle otuz beş lira şu anda store'daki en iyi indirimlerden bir tanesi. Yani otuz beş liraya kırk liralara şu anda oyunlar var ama bu kalitede oyunlar yok. Daha böyle bağımsız yapımlar genelde. Monster Hunter World yüzde yirmi beş indirimle, oyun zaten çok uygun fiyatta olduğu için ekledim. Yoksa gerçekten e, yani yüzde yirmi beş indirim falan çok e, benim böyle listeye eklediğim indirim oranları değil ama şu anda yüz otuz dört lira. Need for Speed Unbound Palace Edition şu anda bin altı yüz liradan yüzde seksen indirimle üç yüz yirmi liraya düşüyor. Bu aslında bize PlayStation Store'un yeni gerçeğini de biraz hatırlatıyor. Yani arkadaşlar yeni çıkan oyunların fiyatları bu şekilde olacak. Ve yüzde yetmiş, yüzde seksen indirime girdiğinde bile hala üç yüz liralardan beş yüz liralardan bahsediyor olacağız. Büyük yapımlardan bahsediyorum. Ve bu başarılı olan büyük yapımlarda da kolay kolay olmayacak. Onu da söyleyeyim. Yani bakın mesela Elden Ring'e, God of War Ragnarok'e bir senede iki sefer indirime ya da bir sefer indirime giriyorlar. Onda da bu oranlar olmuyor. Ama biraz daha işte bekleneni veremeyen diyeyim artık. Biraz daha böyle bir tık altı oyunlarda belki bu fiyatlar görülebilir. Yani bu indirim oranları görülebilir. yüzde seksen indirimle üç yüz yirmi lira. Diğer çıkan son üç dört Need for Speed oyununa göre ben biraz daha beğendim Unbound'u. Öte yandan e, oyun arkadaşlar E A Play'de var. E A Play'de şu anda çok iyi bir alternatif. Yani PlayStation Plus yoksa ya da e, yani yanına da ekleyebilirsiniz PlayStation Plus varken ama şu anda iki yüz elli lira yıllık fiyatı ve gerçekten e, oynayacağınız işte FIFA var. E, bununla beraber Need for Speed'in oyunları var. Başka oyunlar var. A Way Out var. E, belki yani E A Play ile ilgili de ayrı bir video paylaşırım. City Rising Buster Edition yüzde altmış beş indirimle iki yüz kırk dört lira. Standart versiyondan bir ne kadar yüz elli yüz yetmiş lira daha pahalı. E, ama ekstra içerikler olduğu için ekledim. Yoksa normalde çok böyle deluxe versiyonları, ultimate versiyonları falan sadece kostüm, soundtrack ya da kitap falan varsa hani ben kendim de öyle çok almıyorum ama bu tarz ekstra içerik varsa eğer hikaye uzantısı gibi ya da bölüm D L C gibi falan e, alınabilir. Biomutant e, aslında çıkmadan önce bayağı hype vardı. Bu oyun eğer çıkmadan öncesini hatırlayan varsa ama çıktıktan sonra çok bekleneni verememiş olmasına rağmen bence farklı güzel bir rol yapma oyunu, aksiyon rol yapma oyunu. Şu anda yüz altmış beş indirimle yüz otuz dokuz lira.
Ee, PlayStation Plus'ın aylık oyunlarında vardı. Essential'ın belki önceki aylarda oradan almış da olabilirsiniz. Assassin's Creed Ezio Collection yüzde yetmiş indirimle yüz otuz bir lira. Ee, içinde bu e, collection'da üç oyun var. Hatta e, genelde en sevilen, en iyi kabul edilen Assassin's Creed oyunları. Biraz eski tabii ama grafikleri e, bu şeyde PlayStation dört versiyonunda iyileştirilmişti. Orijinalde PlayStation üç oyunları. Assassin's Creed iki, Brotherhood ve Revelations var. Düşünülebilir yani her oyun kırk lira gibi oluyor. Sifu yüzde altmış indirimle dört yüz doksan dokuz liradan yüz doksan dokuz liraya düştü. Geçen senenin en iyi bağımsız oyunlarından bir tanesiydi. Hatta bazı oyunculara göre en iyi bağımsız oyunuydu ama biliyorsunuz ödüllerde aday olmasına rağmen Stray kazandı. İsterseniz standart versiyonu bekleyebilirsiniz. Çünkü bu Deluxe versiyonda, yani standart versiyonun indirime girmesini bekleyebilirsiniz. Deluxe versiyonda çok hikaye olarak değil de daha çok ekstra kostüm, işte dijital soundtrack albümü, müzikleri, artbook falan var. Ee, ama yüz doksan dokuz lira da fena değil yani alınabilir bir fiyatta. Wreckfest'in PlayStation beş versiyonu şu anda bence hala biraz yüksek. Ee, iki yüz lira yani yüzde kırk indirim var. Fakat PlayStation dördünüz varsa yüzde altmış beş indirim var. Ve doksan liraya alınabilir. Gerçekten güzel farklı oyunlardan bir tanesi. Yani araba yarışı. Aynı zamanda ne deniyor bu tarz Carmageddon gibi arabaların birbirini parçaladığı Destruction Derby tarzında da bir oyun. Farklı farklı modları var ve keyifli. Biraz da arcade kafasında bir oyun. Forspoken'ın dijital deluxe versiyonu yüzde altmış indirimle dokuz yüz on dokuz liradan üç yüz altmış yedi liraya düştü. Şu anda hala tavsiye etmiyorum ama başka bir iki şey söyleyeceğim bu oyunla ilgili. Standart versiyonu demek ki yakın zamanda iki yüz lira civarlarına düşecek. Belki Black Friday, belki biraz önce ya da sonra. Öte yandan ben oyunun PlayStation Plus kataloğuna iki bin yirmi dördün ilk yarısında, hatta belki ilk çeyreğinde ekleneceğini düşünüyorum. Eminim ya oynamak isteyen, merak edenler vardır. Ee, aslında bu kadar hype olmasa, bu kadar yani beklenti yüksek olmasa belki bu kadar da gömülmezdi oyun ama, e, ben mesela geçen sene bu oyunun iki bin yirmi üçün en iyi oyunlarından biri olabileceğini düşünmüştüm ama tabii demoyu oynadıktan sonra iki saat kadar falan fikrim değişti. Buna rağmen yani çok beğenilen bir oyun olmamasına rağmen arkadaşlar oyunu oynayıp sevebilirsiniz. Yine herkesin izlenimi, deneyimi farklı olabiliyor. Ben de hikaye olarak aslında nasıl başlayıp nasıl bitecek merak ediyorum ama hem çok fazla alternatif olduğu için şu anda gerçekten iki bin yirmi üç gibi ben yakın zamanda bir yıl hatırlamıyorum yani bu kadar büyük, bu kadar iyi oyunun aynı anda çıktığı bir sene. Daha sonra başka bir videoda konuşuruz ama, e, maalesef silinip giden oyunlardan bir tanesi oldu. Aynı Gotham Knights'ta olduğu gibi Gotham Knights nasıl birkaç ay sonra geldi, bu oyunda yakın zamanda kataloğa geleceğini, ekleneceğini bekliyorum.
Scarlet Nexus yüzde seksen indirimle yüz on dokuz lira. Geçen Deluxe versiyonunu da aslında ya da Ultimate versiyonunu da bu oyunun, e, tavsiye etmiştim. Daha uygun fiyattaydı. Ama onu kaçırdıysanız, Japon R P G oyunlarını seviyorsanız, Japon R P G oyunları diye bir şey yok. Japon R P G'leri seviyorsanız, kendimi hemen düzelttim. Ee, yüz on dokuz liraya alınabilir, oldukça uzun saatler oynayabileceğiniz güzel kaliteli bir oyun. Salt and Sanctuary bu videoda bahsedecek olduğum son oyun. yüzde elli beş indirimle yüz otuz lira şu anda. Ee, Souls-like türünde bir oyun. Ee, aslında bundan önce Salt and Sanctuary var. Bu oyunun bir önceki oyunu, onunla başlamanızı tavsiye ederim. O da indirimde. Bir sonraki videoda ondan da bahsedeceğim. Özellikle böyle zorlayıcı oyunları seven, Souls oyunlarını seven arkadaşlar mutlaka zaten takip ediyorlarsa bu oyunu duymuşlardır ve oynamışlardır ama hani hiç duymadıysanız da burada gerçekten çok kaliteli bir oyun var. Bu videoda aşağı yukarı yirmi beş oyundan bahsettim. Galiba biraz daha fazla arkadaşlar. Bir sonraki videoda çok daha fazla oyundan bahsedeceğim. Ve tamam yüz lira altı oyunlardan oluşacak. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.